5. Bölüm. Soru, cevap ve yorumlar 2.
Kimsesizler mezarlığına hoş geldiniz gençler. Geçen yarım kaldı, cevap verememiştim. Direkt o sorudan başlıyorum. Farenin üstüne oturduğun hissetmedin mi sorusu gelmişti. Onu cevaplayıp bir iki soru sonra da etkinliğime geçeceğim. Bunun da ne olduğunu açıklamak isterim. Şimdi sadece bana soru soran ya da beni pohpohlayan yorumları değil, sayıp sevenleri okuyacağım. Bu da ne kadar özgüvenli olduğumu gösterecek size. Şimdi cevaba geçelim. Ben cismani değilim. Hissim yok benim. Misal burada ayakta durmuyorum aslında. Uçuyorum. Havadayım yani. Sadece dikkat dağıtmamak adına, normal görünmek adına duruş pozisyonumu böyle ayarlıyorum. Yani kısaca kıçımda fare hissetmedim ve bu gayet normal bir şey benim için.
Son cümlesinden sonra tövbe estağfurullah gibisinden bir şey dedi belli belirsiz ve bir sonraki soruya geçti hayalet.
Hayalet abi sana çok imreniyorum. Ben de senin gibi olabilir miyim?
Soran arkadaşın nickine bakalım. Evet, hayalet sevgilim İrem 1991 kalp. Tövbe estağfurullah. Canım bak tekrar diyorum. Bana özenmeyin. Hayatın, var olmanın, yaşantının tadını çıkarın. Bunları yaratan sanatçı döktürmüş ya, bildiğin döktürmüş. Paletinde sonsuz renkler var. Bunlara bakın, görün, izleyin. Siz varsınız diye var bu dünya. Yaşamı düşünün, ölümü değil. Ölüm düşünmekten hayır gelmez size. Bu hikayeler bu yüzden var. Benim gibi olamazsınız. İnanın olmak da istemezsiniz.
Hayalet sigarasını yaktı ve dumanı üfleyip ağzında sigara ile devam etti.
Abi senin nasıl telefonun olabiliyor? Sen kimi ararsın? Kim seni niye arar? Ne tarz ortamların var? Onları geçtim, sen sigarayı nereden buluyorsun? Neden Instagram hesabın var? Hadi onu da geçtim, utanmıyor musun takipçi kasmaya? Reklamın bile her yerden karşıma çıkıyor. Bıktırdın artık.
Hayalet mahcup mahcup sırıttı dişlerini göstererek. Sapsarı siyaha kaçan rengi ve kısmen görünen grimsi diş etleriyle çok çirkin bir manzara çıktı. İstese okumazdı bunu ama özellikle sorunun başı ile ilgileniyordu.
Telefonum bozulup çöpe atılmış bir telefon. Onun da hayaleti benimle beraber işte. Çok kurcalama orasını. Eşyaların da hayaletleri vardır. Canlı ya da cansız olsun. İşlevi olan her şey ölümden sonra bir şekilde var olmaya devam ederler. Beni kim arar, ben kimi ararım kısmına gelirsem o benim özelim. Bende kalacak şeyler bunlar. Instagram hesabım tabii ki etkileşime girmek için var. Bir hayaletin gitmesi gereken yere, sonsuz hayata gitmeme sebebi nedir? Söyleyeceği bir şey kalmıştır. Yapacağı bir şey kalmıştır. Bir şey kalmıştır yani geride en nihayetinde. Ben de o yüzden kullanıyorum telefonu. Ve işte o şeyin arayışındayım bir yandan.
Bak kardeşim neymiş ki canısı 81. Bak canısı. Burada metruk ruhlar bile huzur bulmuş durumda. Onların aramızda dolaşmaması için söylemesi gerekenleri söylemelerini sağlıyorum. Yoksa birilerine musallat olacak musibetler ile dolu burası. Uyanık olun. Benim görevim sanırım bu. Bu metruk ruhların bile sonunda erebildikleri huzura ben eremiyorum. Eremeyeceğim de bu gidişle. Ama ben bununla barıştım ve uyum sağlamaya çalışıyorum. Başka ne? Ha, sigara. İki sokak ötede kasasındaki 3 kuruş parası için bir hırsız tarafından öldürülen tekelci Ahmet abi var. Sigara falan yani. Kuru sulu ne lazımsa ondan bulunur. Bizim Ahmet abinin hayaleti sağ olsun buralarda gezer. Gerçi hayalet nasıl sağ olacaksa işte neyse. Buraların tekel ihtiyacı Ahmet abiden sağlanır. Belki de onun buraya tabanma sebebi de budur. Takipçi kasma sebebim de dediğim gibi daha fazla kişiye erişmek. Belki burada sıkışıp kalma sebebim bir kişiye nüfuz etmek ve ona söyleyeceğim bir söz ile hayatının akışını değiştirmektir. Bunu bilemiyorum. Ben deniyorum sadece.
Hayalet samimi konuşmuştu. Huzura ihtiyacı olan her etinden sıyrılmış özgür ruh gibi o da huzurunu arıyordu. Lakin ne yapsa ne etse bulamıyordu. Her şey can sıkıntısından. Can çıkalı çok olmuş bir hayaletin can sıkıntısından işte.
Evet, bu kadar soru yeter. Şimdi bana gelen en ağır, en okkalı eleştirileri okuyorum.
Hayalet boğazını temizledi.
<clears throat>
Sonra sert bir viraja girecekmiş gibi hazırlandı. Sigarasını yaktı ve okumaya başladı.
Nick, hayalet avcısı. Mesajı şuymuş bana.
Oğlum hayalet sana ayar oluyorum. Sen avsın ben avcıyım oğlum. Arkanı kolla geliyorum. Tipini nokta nokta nokta. Çocuğu seni.
Hayalet kollarını sıvadı ve kavgaya hazır bir ifade bürünüp
Gel lan, delikanlıysan gel. Yerin belli, yurdun belli. Aslan gel, taşlı sopalı gel.
sonrasında da bastı kahkahayı.
<laughs>
Bir sonraki mesaja geçerken kafasını sağa sola sallıyordu.
Klavye delikanlıları sizde. Neyse, diğer mesaja geçiyorum. Bakayım bir saniye. Hah, işaretlemiştim. Nick antisosyal atmık. Mesajı şu şekilde.
Senden daha yakışıklı sıçtığım boklar oldu.
Hayalet dudak büzdü. Alınmış taklidi yaptı anlık. Sonra da ilkokulu seviyesinde cevap verdi.
Annen öyle demiyordu ama. <laughs>
Telefon ekranında parmağını gezdiriyordu. Okuyacak eleştiri küfür arıyordu. Son yorumlarda bir tane daha buldu.
Bize orada örgütçüleri, katilleri, pislik sapıkları mı anlatacaksın? Onlara mı öveceksin? Ne olacak yani kardeş? Onlara mı üzülelim şimdi? Vah garibim yazıkımlar, mezar taşları olmadan öldüler diye. Sen bunları anlatarak ne yapmak, nereye varmak istemektesin? Onu bir deyiver bize gebeş.
Hayalet nutuk atmaya hazır bir şekilde ciddi bir hale büründü.
Kimin iyi, kimin kötü olduğunu, kimin alim, kimin zalim olduğunu ve onları bu sona iten motivasyonları bilemezseniz eğer ve onların hikayelerini sırt çevirirseniz daha bu hikayelerin çok kahramanı olursunuz siz bu kafayla. Burada yatanlar gibilerinin maktulü bulursunuz da siz hikayenizi ne bir anlatan ne de bir dinleyen çıkmaz. Anlamadığınız şu, burada yatanlar, bu tekinsiz ruhlar, metruk faniler var ya hani, bunlar dünyaya pembemsi bir renkte küçücük bir ıslak olarak geldiler. Gerçi zenci olanlar da var ama gereksiz politik doğruculuk yapmayalım. Neyse, çoğunun ilk istirahati anne kucağı oldu bu insanların. Sevildiler doğduklarında birçoğu bunların.
Mezarlıktaki tabelaları işaret etti eliyle.
Kimse mezar taşı olmadan bu dünyadan göçüp gitmeye heves etmez. Kimse canlı bomba olarak patlama hayalleriyle oynamaz sokaklarda. Burada çıkmaz sokaklar var. Hangi yola girersen çıkmaz sokağa varacağına dair yaşanmış hikayeler var. Bu hikayeler birilerinin hayatını kurtaracak. Ben buradaki en zalim ruha bile acıyorum. Böyle olmak zorunda değildi çünkü.
Hayalet ciddileşmişti. Artık özgüven kasacak ya da eleştirileri şakaya vuracak bir hali kalmamıştı.
Bir yandan da yeni mesajlar geliyor. Bakayım.
Hayalet dondu kaldı. Ne yapacağını, ne diyeceğini bilemedi. Sessizliğe ve cırcır böceklerine kaldı meydan. En yeni gelen mesajlardan birisini okumuştu. Sonra bir kez daha okudu, yanlış anlayıp anlamadığını anlamak için. Sonrasında ise aniden yok oldu gitti. Telefonu ardında bırakarak hatırladığı anda gelip alacaktır. Telefonsuz yapamaz. Ama şu an telefonu öylece hayaletin korkuyla irkilip kaçtığı yerde duruyordu. Ekranda görülenler şu şekildeydi. Nick 1 8 9 8 6 4 5 1 6 8 7 4 1 3 5 5. Mesaj.
Öldürmekle kurtulamadım senden belli ki. Başka yöntemler de var sana acı çektirecek ve senden kurtulacak. Arıyorum, ayarlıyorum bir şeyler, merak etme. Elbet bulacağım ve bu soytarılıkların bitecek. Yok olacaksın. <laughs>
Telefonun ekranı önce hafif karardı ve sonra bir çık sesiyle kilitlendi. Çok da uzun bir süre geçmeden toprağın içinden bir el, hayaletin eli titrek ve usulca uzanıp telefonu aldı ve tekrar geri içeri girip kayboldu. Bölüm sonu.